Hadi usta güzel bir söğüş yap da yiyelim bakalım.
Yapalım.
Çok övdüler sizin söğüşü. Tamam. Heh. Ben nane de isterim ama.
Nane.
Evet.
Allah Allah.
Nane de yok ama şans.
Aa, bol nane olsun.
Naneli kralı. Bol naneli, bol
Reyhan da o bak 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 naneye bakar mısın ya?
reyhanımız yok maalesef. Reyhanımız yok maalesef.
Reyhan yok mu?
Maalesef.
Olsaydı iyi olurdu. Neyse ah, güzel.
Sen ne diyorsun olsa vallahi var ya. Var ya gerçekten çıkarmaz mı yani?
Evet. Ben sana bir reyhan da alayım geleyim birazdan. Şunu yiyeyim. Biz artık reyhansız yiyeceğiz ama neyse.
Pazarda vardır bu. Pazarda bugün.
Nerede?
Pazarladık bunu.
Pazar var mı bugün?
Pazarladık bunu biliyorsun. Manavlar yoktur diye düşünüyorum.
Evet. Ya da nadiren denk geliriz.
Bakalım. Kolay gelsin. Osmancığımı söğüş yapalım.
Hadi bakalım.
Osmancığım şöyle.